Nöbetçi öğrenci diyeceksin. Açılmamış ketçap şişesi var mı?
Merhaba SüngerBob.
Oo, ne güzel bir gün.
Sanırım fena hırpalandı. Evet efendim, yaptıkları şey ya. Temizlemek mi dediniz?
Bu halde nasıl burger kızartacağım?
Squidward'ın çok komik bir bilmecesi var. Dinlemek ister misiniz? Squidward'ın çok komik bir bilmecesi var. Dinlemek ister misiniz? Squidward'ın çok komik bir bilmecesi var. Dinlemek ister misiniz? Squidward'ın çok komik bir bilmecesi var. Dinlemek ister misiniz? Squidward'ın çok komik bir bilmecesi var. Dinlemek ister misiniz? Squidward'ın çok komik bir bilmecesi var. Dinlemek ister misiniz? Squidward'ın çok komik bir bilmecesi var. Dinlemek ister misiniz? Squidward'ın çok komik bir bilmecesi var. Dinlemek ister misiniz? Yengeç burgeri sevdin öyle değil mi Squidward? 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 Ben açık pencere sapıyım. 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 Squidward sizi çok seviyor efendim. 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 Müşteriyi yağla, kendini iyi hissetsin. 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 Peki güzel miyim? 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 Hazırım. Bay Yengeç, bir fikrim var. Gidip kendi restoranımı açacağım. Hey Patrick, sen de mi kızgınsın? Sadece boyalı burger.
Merhaba hanımefendi, acaba yardım... Aa, teşekkür ederim, teşekkür ederim. Oh! Aa, bu çöp değil. Dostum Squidward.